Yapacağım ya.
Sakin sakin sakin. Şimdi maça çıkacaksınız. Sakin çocuklar. 5'te devre 10'da biter mi yapalım?
Evet.
Aferin. Al bakalım. Sol ayak çok sektiren başlar. Tamam mı?
Zaten seksek
Zaten ligden çıktınız, maça giriyorsunuz. Nasıl, kendine geldi mi? Dışarısı iyi geldi mi? İyi bakalım. Sizden süper bir performans bekliyorum bugün. 1, 2, 2 yaptı. Yusuf Emre 2 yaptı. Oğlum artık böyle sol ayakla 2-3 sektirene ceza vereceğim. Ben size söyleyeyim. 1, 2, 2, 2, 2. Ver bir daha. Bu ne ya? Sol ayakla tekrardan deniyor Yusuf Emre. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yusuf Emre 7 yaptı. 1, 2, 2. Ver, Yusuf Emre başlıyor. Yusuf Emre maça başlıyor. 5'te devre 10'da biter mi?
Evet.
Tamam. Yusuf Emre başla. Yusuf Emre oyunu başladı. Geriye doğru çekti topu. Bugün 4 numara topla oynuyorsunuz. Ayağınızın yani daha böyle bilek hareketlerini daha güzel yapabilirsiniz çocuklar. Yusuf Emre sola çekti. Kaleye gidiyor Yusuf Emre 1-0. Yusuf Emre 1-0 öne geçiyor. Ömer Eymen oyunu başlattı şimdi. Ömer Eymen gökkuşağı denedi, olmadı. Yine döndü aldı topu. Ömer Eymen bir çalım attı. Ömer Eymen geri çekti. Ömer Eymen çalım atmaya çalışıyor. Sağ sol yapıyor. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Top kornere çıkıyor. Şu topu o köşeye at ya. Ömer Eymen korner atışını kullandı. Semih kaldıramadı topu. Top Ömer Eymen'e geldi tekrardan. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen Rabona denedi, olmadı. Yusuf Emre hızlı başlıyor. Bugün hava çok güzel ya. Yağmurlu. 10 numara Yusuf Emre. Top taca çıktı, aferin. Öyle farklı farklı şeyler deneyin sürekli. Ömer Eymen taç atışını kullandı. Sağa çekti. Yusuf Emre girdi. Ömer Eymen Yusuf Emre'ye alamadı. Top taca çıktı. Ne oldu?
Bana ne, ben de böyle.
Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlattı. Bacak arası denedi, olmadı. Yusuf Emre araya girdi. Ömer Eymen Yusuf Emre kovalıyor. Ömer Eymen geri çekti. Yusuf Emre araya girdi. 2-0. Yusuf Emre 2-0'a getirdi skoru. Ömer Eymen tekrardan oyunu başlattı. Şimdi çok güzel bir çalım denemesi. Yusuf Emre top taca çıktı. Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlattı. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen Rabona denedi. Top Yusuf Emre'de kaldı. Yusuf Emre sağa çekti, sola çekti. Ömer Eymen'e takıldı. Yusuf Emre tekrardan aldı topu. Yusuf Emre 3-0. Yusuf Emre skoru 3-0'a getirdi. Ömer Eymen 3-0 geriye düştü. Ömer Eymen sağa çekti. Yusuf Emre yine geçmesine izin vermedi. Ömer Eymen taç atışını kullandı. Sağa çekti. Direkten döndü. Ömer Eymen'in vuruşu, top direkten geri döndü ve taç oldu. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı. Yusuf Emre avut.
Hayır.
Quaresma. <laughs> Ömer Eymen oyuna başladı. Ömer Eymen daha hızlı çocuklar. Ömer Eymen geçti Yusuf Emre'yi, sağa çekti. Yusuf Emre, Ömer Eymen, top avuta çıktı. Yusuf Emre oyunu başlatıyor. Bir bacak arası Yusuf Emre 4-0. Yusuf Emre skoru 4-0'a getiriyor ve kayarak gol sevinci yapıyor. Ömer Eymen oyunu başlattı şimdi. Ömer Eymen bir çalım denemesi Yusuf Emre'ye takıldı. Yusuf Emre uzaktan bir vuruş, top dışarı çıktı. Ömer Eymen oyunu başlattı. Yusuf Emre 5-0. Yusuf Emre ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarı 5-0. Yusuf Emre'nin üstünlüğüyle sona eriyor. İlk defa böyle bir ilk yarı gördüm. Ben hiç 5-0'lık bir ilk yarı hatırlamıyorum. Hemen başlıyorsunuz herhalde ikinci yarıya. İkinci yarı Ömer Eymen'in atışıyla başladı. Ömer Eymen. Ömer Eymen sağa çekti, avuta attı. Top şimdi Yusuf Emre'den başlayacak. Yusuf Emre oyunu başlattı. Ömer Eymen çıkmasına izin vermedi. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor. Sağından attı. Ömer Eymen izin vermedi. Taç atışını kullandı. Ömer Eymen 5-1 efendim.
Dedi. Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ben de çok hızlı başlayayım o zaman. Başla.
Taç atışı oğlum bu. Maç gol olmadı ki ama. Taçtan başladı. 5-1. Bunda bir şey yok. Bu normal Yusuf Emre. Ömer Eymen 5-2. Ömer Eymen karşılık vermeye başladı. Yusuf Emre bir bacak arası. Ömer Eymen'e izin vermiyor. <coughs> Fol.
Oo. Yeter artık ama ya. Yetti.
Ömer Eymen fol yaptın.
Ben ne yaptım?
Skor 5-2. Hakem fol atışıyla oyunu durdurdu.
Onu da atarız, ben de atarım.
İlk hanginiz başlattı? İlk hanginiz başlattı?
Ben omuz attım, o da beni çekti böyle.
Çekti, ben çekti gibi gördüm. Skor 5-2. Yusuf Emre fol atışını kullanıyor. Messi formalı Yusuf Emre kaleye baktı. Avuta attı. Ömer Eymen oyunu başlattı. Sağa çekti. Gole gidiyor. Bir çalım 5-3. Ömer Eymen gol sevinci bile yapmıyor. Skor 5-3. Yusuf Emre sola çekti. Yusuf Emre 6-3. Ben şaşırdım kaç olduğunu. 6-3'e getirdi skoru. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen gole gidiyor. Yusuf Emre, Ömer Eymen 6-4. Çocuklar bugün gol odaklı oynuyorlar şu an. Bir an gol sevinci yapmayınca dedim herhalde sevinmeyecek. Skor 6-4. Ömer Eymen top taca çıktı. Yusuf Emre orada değil ki.
Dede orada değil ki de Nerede?
Sahanın içinden başladın. Bir de o gol değil zaten oğlum.
Yok. Burada.
O ta Yusuf Emre buradan böyle başlayıp hemen kaleye vurdun.
Gol oldu.
Gol olmadı ki.
Gol oldu.
Nasıl gol oldu?
Evet.
İçeri direğe mi çarptı o?
Evet. İçeride çok.
Ama ya, yanlış yerden kullandın tacı.
Burada o zaman.
Yani direkt sahanın içinden kullandın ama ondan ben saymadım.
Oo.
Skor 6-4. Yusuf Emre taç atışını kullandı. Top kornere çıktı. Yusuf Emre korner atışını kullandı. Semih'e verdi. Semih kaldırdı. Yusuf Emre. Ömer Eymen'e takılan top. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen sağa çekti. Bir daha sola çekti. Ömer Eymen, Yusuf Emre araya girdi. Top taca çıktı. Ömer Eymen sahanın içinden kullandı.
Yeniden başlıyor.
Aynı şey. Aynı sen de böyle yapmıştın işte. O yüzden aynısı. Skor 6-4. Ömer Eymen taç atışını kullandı. Yusuf Emre. Ömer Eymen'e çarpan top. Ömer Eymen. Yusuf Emre araya girdi.
Benden.
Fol. Fol fol.
Kime?
Kardeşine. Agresif oynuyorsun çünkü şu an orada. Skor 6-4. Yusuf Emre fol atışıyla oyunu başlattı. Yusuf Emre uzaktan bir vuruş. Avut. Ömer Eymen oyunu başlatıyor. Ömer Eymen geçemedi Yusuf Emre'yi. Ömer Eymen uzaktan vurdu. Korner. Skor 6-4. Ömer Eymen korner atışıyla oyunu başlatıyor. Ronaldo Nazario formasıyla Ömer Eymen, Yusuf Emre araya girdi.
Kendi kalesine kadar geldi Ömer Eymen. Sola çekti. Bacak arası denedi, olmadı. Yusuf Emre. 6-5. Ömer Eymen skoru 6-5'e getirdi. Yusuf Emre oyunu başlatıyor. Oo, fol.
Ne ya?
6-5 ve fol. Çift aldın oğlum nene. Topa vursan bile çift aldın. Skor 6-5. Ayağına gelmedi. Ağlama bence. Sadece çift aldığı için ben fol verdim. Geldi mi ayağına?
Dizime geldi.
Dizine geldi. Allah Allah. Skor 6-5. Yusuf Emre oyunu başlattı. Çok güzel sağa çekti. Vuruşu 7-5. Yusuf Emre çok güzel bir gol attı. Skor 7-5. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Bir çalım atamadı. Efendim? Top avuta çıktı.
Oğlum bana
Ne olduğunu bile anlayamadım. Yusuf Emre sağından attı. Ömer Eymen, Yusuf Emre 8-6. Efendim? Skor 8-6'ya geldi.
8-5 değil mi?
Efendim?
8-5.
Ha 8-5 doğru, özür dilerim. Doğru. 7-5'ti, 8-5. Doğru. Ömer Eymen sola çekti. Gole gidiyor. Ömer Eymen 8-6. Şimdi doğru skor. Evet, 8-6'ya geldi.
Anladın ya.
Peş peşe goller olunca spiker Semih karıştırabiliyor. Yusuf Emre çizgide yakaladı ama çıktı. Skor 8-6. Ömer Eymen taç atışıyla kullanıyor. Ömer Eymen geçti Yusuf Emre'yi, sol ayağıyla bıraktı. 8-7. Ömer Eymen farkı 1'e indirdi. <laughs> Ömer Eymen düşüncelere daldı. Ömer Eymen o nasıl bir alış? Yusuf Emre. Skor 8-7. Yusuf Emre izin vermedi. Top taca çıktı. Ömer Eymen taç atışıyla başlattı oyunu. Top hala Ömer Eymen'de. Ömer Eymen sola çekti. Sol ayağıyla vuruş.
Bu ne? Uzaktan tuttu ama ya.
8-8. Efendim? Yusuf Emre 9-8.
O ne? Daha başlamadı bile.
Niye sen de uzaktan vurdun? Skor 9-8. Sen de uzaktan vurdun, o da uzaktan vurdu.
Ömer Eymen sağından attı. Ömer Eymen 9-9. Bu maçı 11'e uzatıyorum. Skor 9-9. Yusuf Emre bir daha uzaktan vurursanız penaltı vereceğim. Sola çekti, sağa çekti. Yusuf Emre uzaktan vurdu. 10'a 9. Uzaktan değil yani. <laughs> Normal bir vuruş. Geçip vurdun çünkü. Ömer Eymen vuruşu, top dışarı çıktı. Yusuf Emre top taca çıktı.
Diyor.
Efendim?
Diyor.
Taca çıktı ama. Top sende. Skor 10'a 9. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı. Top tekrardan taca çıktı.
Ya ver. Ver.
Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor şimdi. Yusuf Emre avut.
Ne?
Avut senden mi? Skor 10'a 9. Korner dediler. Yusuf Emre, o nasıl bir pas? Semih verdi. Ömer Eymen top taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla çok güzel bir çalım denedi. Ömer Eymen sol ayağıyla vurdu. Olmadı.
O da başka bir şey yoktu.
Vardı aslında, alıp gidebilirdin. Yusuf Emre oyunu başlatıyor. Yusuf Emre atamadı.
Avantaj.
Oğlum devam etmeseydin durdururdum. Niye devam ettin? Ama aferin sana. Skor 10'a 9. Çok mu acıyor? Avantaj olduğu için faul veremiyorum bir daha. Çünkü bayağı bir oynadın ondan sonra. Skor 10'a 9. Ömer Eymen aklını oyuna ver. Şu an biraz fazla faul yapmaya başladı. Skor 10'a 9. Ömer Eymen sola çekti. Sağa çekti. Ömer Eymen, Yusuf Emre top taca çıktı. Ömer Eymen
Aa!
Yusuf Emre'den top taca çıkıyor. Ne oldu?
Ayağıma vuruyor bir de ne ya diyor.
Vurmadı ayağına. Nerede vurdu?
Vurdu.
Allah Allah. Yusuf Emre avuta attı. Niye uzaktan vurdun? Ömer Eymen skor 10'a 9.
O vurmadı ki bana vurdu.
Sana mı vurmaya çalıştı? Ömer Eymen geçti Yusuf Emre'yi. Gole gidiyor. Ömer Eymen avuta attı. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Ömer Eymen büyük bir fırsatı tepti. Ne oldu? Elinle mi vurdun? Ne oldu Yusuf Emre? Ben görmedim, uzaktaydım.
Sizi çok kötü vurdu.
Eliyle mi? Tam faul.
Ya.
Nerene vurdu da o kadar ağlıyorsun?
Ben dedim de bu kadar yapacağım diye.
Efendim?
Bu kadar yapacağım diye dedim ben.
Skor 10'a 9. Yusuf Emre
Ben uzaktan vurdu.
penaltı. Penaltı.
Dedi ya.
Uzaktan vurmayacaktı.
Yeter yeter.
Dedim ama penaltı. Ama uzaktan vurursanız penaltı dedim.
Dedi ya.
Ne? Skor 10'a 9.
O zaman kırmızı kart ver ya. 2 saattir. 2 saattir faul yapıyor ya.
Skor 10'a 9. Skor 10'a 9. Ömer Eymen biraz sakin oyna. Ömer Eymen 10'a 10. Seksek liginden çıktınız.
Şuna bak.
Yaramadı size. Ne oldu?
Yaptığına bak.
O mu yaptı?
Şunu da o yaptı.
Oha. Sen mi yaptın onu? Bak yine uzaktan vuruyor ya. Oğlum uzaktan vurma vurma. Niye uzak?
Dedi yeter ama ya.
Tam ben bir dahakine ona penaltı vereceğim. Skor 10'a 10, 12'ye uzar. Ömer Eymen oyunu başlatıyor. Yusuf Emre araya girdi. Çizgide yakaladı. Taç Yusuf Emre'nin. Skor 10'a 10. Yusuf Emre sağa çekti. Yusuf Emre direkten döndü. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen bir daha sağa çekti. Ömer Eymen'den.
Ya. Ben ayağımı koydum öyle vurdu.
Senin ayağına çarparak gitti. O vurdu da senin ayağına çarparak gitti. Skor 10'a 10. Maç 12'ye uzadı. Yusuf Emre çok güzel bir çalım. Fol.
Ya ne ya?
Elinle ittin. Skor 10'a 10. Yusuf Emre elinle ittin.
Hayır.
Yusuf Emre fol atışını kullandı. Avuta attı. Ömer Eymen avuta çıkan topta oyunu başlatıyor şimdi. Ömer Eymen üstünden atmaya çalıştı. Geçti Yusuf Emre. Gole gidiyor. 11-10. Ömer Eymen bu maçta ilk defa öne geçiyor. Yusuf Emre 11-11.
Penaltı. Ne penaltısı?
Niye uzaktan vurdun? Ha oğlum. Vermiyorum penaltı ama uzaktan vurmayın oğlum ya. Birbirinizi geçerek oynayın ya. Birebir maçta uzaktan iyi, kaleden kaleye oynayın o zaman. Skor 13'e uzadı maç. Ömer Eymen. Yusuf Emre'ye bir çalım. Yusuf Emre bir şey yok.
Ya ne yapıyor ya? Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Üstümü çekiyor ya.
Bir şey yapmıyor. Ne yaptı?
Üstümü çekiyor ya.
Çektin mi?
Böyle tutuyorsun baba.
<clears throat> Ben kimseyi tutmuyorum Ömer Eymen. Sabahtan beri çocuğu sert dalıyorsun.
Elimden böyle çekiyor.
Çektin mi? Ben görmüyorum.
Evet.
Tamam, fol o zaman.
Bak.
Tamam geç.
Bak.
Fol o zaman. Görmedim ki ben. Nerede çektin sen ya?
Burada.
Allah Allah.
Şöyle oldu bak. Gel topa vurdu, topa vurdu böyle oldu. Ya ne öylesin?
O maçın içinde o.
Böyle oldu. Bak bak.
Ne?
Öyle bir şey yapmadı. Öyle bir şey yapmadı.
Yaptı dedi.
Sen öyle bir hamleyle yıkıldıysan o senin problemin.
Yıkılmadım.
Niye ağlıyorsun o zaman? Skor 13'e uzadı. 11-11 değil mi? Tam fol. Kullan folünü. Ömer Eymen 12-11. Niye korktun?
Ya abanıyor.
Abanıyor. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Yusuf Emre çok güzel bir çalım. Oğlum abinin peşinden değil, topun peşinden sol ayakla yine direkten döndü. Yusuf Emre geldi aldı. Yusuf Emre çok güzel bir çalım, çizgide yakaladı. Yusuf Emre Ömer Eymen'den top kornere çıktı. Skor 11-10. Yusuf Emre aldı topu. Yusuf Emre üstünden attı. Ömer Eymen taca çıktı. Bir dakika, skor 12-11. Özür dilerim, 11-10 dedim, yanlış dedim. 12-11. Yusuf Emre Quaresma misali ayak dışı vurdu, çok güzel olmadı. Yusuf Emre, Ömer Eymen. Yusuf Emre. Fol. Fol. Penaltı. İtiyorsun ama oğlum yani tellere doğru ittin.
Penaltı mı? Penaltı mı?
Centilmenlik penaltısı.
Ya.
Oğlum tellere doğru ittin ittin ya. Skor 12-11. Yusuf Emre vuruşu çok düşünerek vurduğun için atamadın. Büyük bir fırsatı tepti. Skor 12-11. Ömer Eymen'in üstünlüğüyle sürüyor. Ömer Eymen geçemedi. Yusuf Emre. Ömer Eymen'den top kornere çıktı. Yusuf Emre korner atışıyla oyunu başlattı. Yusuf Emre 12-12. Maç 14'e uzuyor.
Ya yeter.
14'ten yaklaşırsa 15'te bitireceğim. Skor 12-12. Ömer Eymen. Seksek liginden çıkan Ömer Eymen top sektirerek devam ediyor. Ömer Eymen sol ayakla vuruş denedi. Aferin, denemem bile benim için yeterli Ömer Eymen. Bugün vuramazsın ama yarın vurursun. Aferin. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı. Oo.
Oo.
<laughs> Yusuf Emre düştü kalktı. Ömer Eymen yine aldı topu. Top taca çıktı. Yusuf Emre yine direkten döndü. Taç atışı Ömer Eymen'e geçti.
Diyorum ya.
Efendim?
Abi ben sana veriyorum ya.
Niye topu buraya atıyorsun ya?
Skor 12-12.
Ben de bununla oynayacağım.
Skor 12-12.
Evet.
Ömer Eymen oyunu başlattı. Ömer Eymen. Top hala Ömer Eymen'de. Ömer Eymen. Yusuf Emre. Top dışarı çıktı. Golünü attı ama top dışarı çıktı. Skor 12-12. Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlatıyor. Ömer Eymen geçti Yusuf Emre'yi. Ömer Eymen vuruşu, top dışarı çıktı. Yusuf Emre oyunu başlattı şimdi. Yusuf Emre Ömer Eymen'i geçemedi. Ömer Eymen 13-12. Ömer Eymen sol ayağıyla bitirdi. Yusuf Emre, Ömer Eymen izin vermedi. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor. Yusuf Emre geçti Ömer Eymen'i çizgide. Yakalayamadı topu. Yusuf Emre 13-12 geride şu an. İlk yarıyı 5-0 önde bitiren Yusuf Emre maçın sonlarına yenik durumda giriyor. Ömer Eymen üstünden attı. Yusuf Emre izin vermedi. Yusuf Emre faul.
Ya yeter.
13-12 faul. Kasıtlı bir şekilde omuzunla ittin. Omuzunla değil, elinle ittin şöyle. Skor 13-12. Yusuf Emre faul atışıyla oyunu başlattı. Yusuf Emre, Ömer Eymen'e takılan top. Yusuf Emre bir vuruş, yine Ömer Eymen. Yusuf Emre bu sefer direkten döndü. Top taç atışıyla Ömer Eymen'e geçti. Skor 13-12. Ömer Eymen topun üstünde döndü. Sağından attı. Topu geri çekti. Ömer Eymen.
Ya bebe!
Faul.
Bana da
Skor 13-12. Ne yapıyorsun? Avut.
bilerek kaldı baktım ağlamasın diye.
Ağlamasın diye mi avut attın? Aferin. Birazdan yendiğinde sen de ağlama ama. Yenerse tabii. Skor 13-12. Ömer Eymen. Aferin, abilik yapmışsın ama. Yine avut.
Hayır.
Sana çarptı mı? Aferin. Tebrik ediyorum. Yani maçın şu anında böyle centilmenlik yaptın ya. Aferin. İkinize de aferin. Ömer Eymen. Ver bir daha kal. Ya git bir daha ver ya. Ben niye kaldıramıyorum bugün size böyle röveşatalık ya? Bir tane kaldırayım ya. Sabahtan beri ayağıma doluyorum topu ya. Şuraya bak. Heh. <laughs> Olmadı. Ömer Eymen. 14-12 röveşatayla maçı bitiriyor.
Ne? Ya ya.
Ne oldu?
Hayır.
Tamam bir gel gel. Bir dakika, belki skoru yanlış şey yaptım. Bir gel bir bakalım. Kaç kaç?
Ben dedim orada yenersem.
Sırıtmaya çalışıyor ya beni.
Orada yenersem ben de burada yenerim o zaman. Hiç acımam.
Seksek liginde mi?
Evet. Hiç acımayacağım dedim ben size.
Ama niye çok faulle oynadın?
Ben size dedim acımayacağım diye.
Öyle bir şey mi var oğlum? Kardeşin o senin ya.
Evet.
Üzülmeyeceğim mi?
Hayır ya.
Dur dur. Dur bir dur.
Akılsız.
Dur.
Yaptığın şeylere bak.
Dur bakalım. Bakalım.
Yaptığın şeylere bak.
Onlar bugün mü oldu?
Evet.
Oğlum birbirinize niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Bu yapıyor ya.
Sen daha çok faul yaptın Ömer Eymen.
Bak.
Hah?
Hep kızarmış.
Çok güzel maçtı.
Dedi oynamıyor.
Gel bir gel, tamam bir gel biraz. Gel bir maçın şeyini yapalım. Gel bir gel.
Hayır.
Al onu giy üstüne o zaman. Gel seninle bir rekor deneyelim. Ne yapıyorsun ya, yapma oğlum ya. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu videoyu şimdi annen izlediğinde görmeyecek mi? Onu daha yeni yıkamıştı. Yusuf Emre. Yapma yapma dur.
Hayır.
Gel tamam ben sarılayım sana.
<laughs>
Şampiyon Yusuf Emre. Tamam oğlum, Seksek Ligi'nde sen kazandın şu an maçta da abi.
Yapmayacağım. Ya 82 günde öpmeme izin verdi mi?
Ha <laughs> doğru.
İzin verdi mi?
Doğru. Evet, Seksek Ligi'nde de.
Çünkü 4, 4, 18 saymadı.
Doğru diyor. Seksek Ligi'nde de sen izin vermedin. Gel bir top oynayalım. Aferin bu arada. Röveşata golü çok güzeldi Ömer Eymen. Geldiniz mi birazcık kendinize? Birazcık. Birazcık geldiyseniz bugünü böyle kapatalım ya. Giy montunu. Al sen de giy.
Gelmeyeceğim.
Giymeyeceğim mi? Tamam. Tebrik ediyor musunuz birbirinize?
Bu etmiyor ki.
Etmiyor musunuz? Tamam.
Bir kere sarılıyorum.
Ya hayır.
Dün dökmeme izin vermiyordu hiç şey yokken.
Ama o da, sen de ona bugün izin vermedin ya. Sen bugün ona izin verseydin o sana izin verirdi şu an.
Dün izin vermiyordu.
Dün nerede? Ne oldu ki dün?
Dün yatarken ben öpecektim ne güzel.
Evde mi? Ha. Tamam. El sallayın hadi. Görüşmek üzere.